Herkese selamlar arkadaşlar, ben Semih. Arkadaşlar bugün arkadaşım Rip'le, ay pardon Bilal'le Wither keseceğiz. İki tane kesebileceğiz. Bütçemiz buna yetti şu anlık. Ama sonradan tabii ki de ben tabii bu videoyu direkt paylaşmayacağım, kesip kesmeyip. Menüden sıralamaya girince paylaşacağım. Sıralamaya girmek için de 5-6 tane kesmek lazım. O zamana kadar bayağı uzayacak. Bunları birleştireceğim zaten o ara. Bak sıra, pardon buraya bak. Sıralamadan neredeydi lan o? Wither, ha Wither kesme. Şu anlık fakirliğimizden dolayı 0. 5'miş. 6 tane keseceğiz. Videoyu paylaşacağız. Şu anlık 2 tane kesiyoruz. Bunları zaten ben kese kese birleştireceğim. Başlıyor muyuz?
Everybody get your fucking hands up.
Konuşabilirsin bu arada. İç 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 iç, ne oldu? Evet. Aa bir saniye, bu patlıyordu. Bir yere korunmamız lazım. Şuraya dur şurayı unuttuk. Biz burayı tabii önce de kazdık. Normalde toplu yaptık ya. Normalde yapmayacaktık. Gene de biz kazalım. Normalde duvar arkası geçelim. <laughs> Gel sen şey obsiden varsa getirsene. O zaman şöyle yapalım. Kaç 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 bir bir bir. Katıl lan. Yettiği kadar. Ha tamam. Tamam bir şey olmaz. Bu kadar yeter. Yani olmaz, oynamam. Şu an video güzel oynuyor mu? Hadi koyuyorum. Dur. Ben ses turu alayım ben de. <laughs> Eğlenceli olacak lan. Dur. Hız kuvvet içeceğim bir saniye. Sonra hız kuvveti. Aniden çağırmak yok, altıma da sıçarım. <laughs> Hadi 1 2 koydum. Kaç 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 Bilal kaç. Gel gel gel. Gel gel. Gel lan buraya. Patlayacak Bilal. Patlayacak Bilal, ne yapıyorsun? Koş. Vur koçum evladım vur. Niye de vur. Ne oldu lan? Sal bana, sal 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 sal. Öldü.
Ha şey böyle zehir veriyor. Dur bakalım sıramada. Allah'ım bir. Allah, aa patlatmış lan. Ben ne dedim sana? Obsidian yok şimdi, ne yapacağız? Sen bir koş spawn'dan alsan gelsen olmaz mı? Ya 5 dakikada gidelim. Oğlum patlatmış görmüyor musun? Ha obsidian geldi. 1 2 kafayı ters çevirsem çalışır mı? Koydum. Geç şuraya. Gel gel. Gel lan. Oo sen kaşınıyorsun. Saatlik yapalım. <laughs> Koş Allah. Vur. Vur kırbacı, vur kırbacı. Lan ne oluyor? Kırıyor, kırıyor. Ya kırıyor, kırıyor. Dur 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 vurma. <laughs> Daha kestim. Oh, dur bakayım menüden, sıralamadan bitirelim. Bilal sen mi kestin? Abi bir saniye niye kes? Aga be. Her neyse artık ne yapalım. Olsun. Sen bak bakayım menüde. Sen bak bakayım menüde. Bak. Sen mi kesmişsin? Aa ben kesmişim. Ben kesmişim. Ben kesmişim. Buga girmiş. Bilal arkadaş şey. Bilal Bilal. <laughs> Oğlum altıma yaptı. <laughs> Şey, tamam oğlum 217 sıralamaya girdim iki tane keserek. Bu işte para var arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bitir kesin. Eğlenceli de. Kesinlikle YouTube kanalı açıp videoyu çekmeyi unutmayın. Bak eğlenceli. O zaman videomuzu duraklatıyor muyuz? Tabii ki de. Haydi görüşürüz. Öbür şeylerde siz göreceksiniz de. Biz bir ay sonra göreceğiz sanırım. Bye.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki Wither çarmalık kafada buldum. Biraz zor bulması oluyor zaten, tariften de anlamışsınızdır. O zaman hemen geçelim. Bu arada yanında Bilal yok. Neden derseniz VS atıyor şu an. Ben tek başıma keseceğim. Şunları içelim, ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz enişte aldım, belki ölürüm diye. Korku var yani. Hop koyduk.
Ve SS'imizi alalım. Patla kardeşim artık. Hop patladı. Keselim bakalım. Hop. Manyak ne yapıyorsun lan, yavaş. Oğlum dur. Oğlum dur. Öldü mü lan? Aa ölmüş. Ana ben ölüyorum. Ben mi ölüyorum? Kim ölüyor? <laughs> Anlamadım. Şuradan şurayı kapatalım biz ne olur olmazdan. Burayı iyi delindi lan. Bir kat yapmanın zararları. Biz obsiden yapmamıştık. Bir kat yapmıştık. Sandıktan alayım bari. Sandıkta da kalmamış. Sıkıntı. Her neyse bir tane keseceğiz zaten ya. Keseriz hemen. Bu ne lan? Aa bura benim kaçtığım yer, dur. Şuradan kazmamızı alalım. Kazma tabi biraz lag var. Olabilir. Şöyle kazalım. Birazcık da karanlık obsiden şey ya, siyah. Karanlık oluyor. Şunu alalım. Şunu alalım. Şuradan. Öncekinde gibi yine param yok. Şuradan şunu alalım. Şuradan obsiden de geldi. Ne ara patlattım buraları ya. Başka bir yer ellenmemiş. Bir daha hız kuvveti çek. Bu kez ikinciyi kesek. Dur bakayım menüden bakacağım. Sıralamada yükseldik mi? Ha biraz kastı. Niye kastıysa. Evet 3 oldu. 125. Sıralamaya yavaş yavaş gireceğiz ya. Şundan namazdan sandığı atalım şimdi. Bir şey olmasın. Para sonuçta. Şuradan şunları alalım. Şöyle biraz lag var bende. Çağırmadan önce şey yapacağım. Biraz bekleyeyim. Ölürüm ölürüm. Şunları şöyle yapalım. Şöyle. Biraz pingimiz var ya. Neyse artık içelim. Evet arkadaşlar. Ping düzenlendi. Chat saydamlarını kapattım. Biraz dikkat çekiyor. Videoda şey olmasın. Ne oldu? Ha, çağırdık. Bir ses almaya gerek yok. Genel lagımız var ama artık ne yapalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradan şu patlasın artık, keselim ya. Öl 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 lan, öl lan. Oğlum ölsene lan. Lan ne yapıyorsun? Öldü. Ulan şeyi patlatacak diye korktum ya. <laughs> Bu da geldi. Evet, fenerlerimiz. Eyvallah, güzel fener kazandık. Burayı böyle patlatmıyoruz, bozmuyoruz burayı. Daha önceden de kullanacağız. Bak kullandık gene. Şurayı da düzelteyim obsidian yetene kadar ve bitti. Neyse ya. Bir daha geldim düzeltirim. Güzel oldu. İki tane şeyimiz oldu. Nether yıldızı. Güzel. Şuradan menüden sıralamaya yazalım.
Ve puan 4, 77. sıradayız. 2 Wither daha kestik mi? Evet, videonun sonuna geliyoruz ve sıralamaya girmiş oluyoruz. Ve sıralamadan kaçıncı oluyoruz hatta? Bakalım 6. Bunun altında sayalım. 44. oluyor. Yok lan. Aynen. Biraz beynim yandı, dur. Ha, 46. oluyoruz. Vallahi bence çok iyi. 46. hem sıralamada olacağız hem de video konusu çıktı. O zaman öbür videolarda, yani öbür Wither'ı kesmede 2 tane daha biriktirelim. O zaman çekeceğim videoyu. Haydi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu son Wither kesişimiz olacak. Elimde şu an 6 tane gördüğünüz gibi. Pek zaman geçmedi herhalde. Tam bilmiyorum, ben de hatırlamıyorum da. Peki bayağı az kaldı. Şu an menüden, hatta menü yazalım şöyle. Sıralamadan, Wither kesmeden 4'teyiz. Bakın 2 taneyi kestik mi sıralamada ho olacağız. Vallahi çok güzel olacak. Hemen o zaman başlayalım değil mi? Sonra bir ilk başta içelim şöyle. Şöyle nesne bir içelim şunları. Şunu şuraya koyalım. Şunu şöyle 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 yapalım. Şimdi şu ne olur lav falan çıkarsa kapatmak için. Şöyle değil mi? Aynen şöyle. Heh. Şimdi şunları şöyle şöyle hız kuvveti içtik mi içmişiz. 1, 2, 3. Evet, çıktı bir tane daha. Alıştık lan bitir kesmeye. Hoş ama çok güzel. Eğlenceli deneyim bence. Saat gibi pek canım. Oo, böyle patladı. Bak. Evet. Biraz korktum tabii öleceğim diye. Can. Şu can azalır. Aa, azalınca gözüküyormuş. Ben gözükmüyor zannettim. Şimdi sonuncu. Ay Allah, balığı koyduk. Şunu şöyle yapalım. Biraz keserken korktuğum için konuşmadım fazla. Ana bu ne? Bunu nasıl koydum ben? Aferin bana. Şöyle koyalım. Gene patlattı ya. Para bunlar ya. Patlatma abisi ya. Aa, ayıp ama ya. Zarara sokuyor bizi ya. Hop hop. Allah'tan güzel para geliyor da. Bir şey demiyoruz. Bir saniye, bir menü yazalım mı? Dur bir menü yazalım. Menü menü. Sıralamada en çok parası olanlardan. Abi girdik mi? Abi <laughs> bir sıra kalmış, olsun, bir şey olmaz. Bir tane kesince zaten gelecek. Bir tane daha squat içiyoruz.
Hemen bir yere daha patlattım mı? Kapatalım orayı. Patlatmamış. Hadi bakalım. Güzel olacak. Şunu şuraya koyalım. Hadi bir. Sonra normal pingime de bakacağım bir. Ping çıkarsa kötü olur. O da birazcık kötü olsa bakamıyoruz bir saniye. Sohbet ayarlarından bakalım. 92. Sohbet ayarlarından şunu kısalım. Sohbet biraz şey yapıyor. Evet. Kız kuvvetimizi içtik. Patlasın canım benim. Şuraya geçelim. Sağ tıkımızı yapalım. Hadi bekliyorum. Patlatacak abi. Gel lan buraya. Ha, patlatma orayı. Orayı patlatma, orayı patlatma, orayı patlatma, orayı patlatma. Nerede? Ha, buradaymış. Bir daha patlatalım. Ha, ben can zannediyorum çok az oluyor lan. Pek almıyormuş. Yok, şunları alalım. Şurayı kapatalım. Belki yine keseriz yani, ne bilirsin. Kesmez miyiz be? Niye kesmedim? Ben bunu öyle para kazanma amaçlı da keserim var ya. Hop, bir saniye, şu an çok iyi, bir saniye bir heyecan vurdu. Bir saniye şunu bir şöyle yapacağım. Hop, kapadık. Heh. Abi bir saniye, menü yazıyoruz. Menü yazıyoruz sıralamadan. Bitir kesmeden. Neredeyim lan? 43. sıradaymış. 43. Hani 43'teyim diyorsun, hani yok mu? Bu mu? Yok. Bu mu? Yok. Allah. Neredeyim lan ben? Allah bir saniye sırada olmam lazım. 43, bir saniye. 40. sıralama. Ben neredeyim? Bu muyum? Bu değilim. Aa, bir saniye kafam karıştı. Neredeyim lan? Oo, burada da olmam imkansız. Allah Allah. Acaba niye böyle oldu? Sıralamaya girmem lazım değil mi? Bir saniye ya. Şunu şuna alalım. Niye sıralamaya? Bitir oluyor bunu. Allah Allah. Ben niye sıralamada diyeyim abi? Bug'a mı girdi? Yo, 40. sıralamadayım. 40, 40, 40. Aa, 43 bu. Bu değilim, bu değilim. Aa, bir şey oldu.
Sıralamaya niye girmedi lan? Bir de bu para nereden geldi bana? Allah Allah. Bir saniye, bir ayarladı, sohbet ayarlarından bir şey yazdı mı chatte? Ne diyor ya? Dur. Niye ben sıralamaya girmedim onu anlamadım. Wither öldürmede. Biz Wither öldür. Bir saniye. Ben 6 tane Wither öldürmüşüm. 40. diyor. O yok o. Allah Allah. Neredeyim oğlum ben? Oyun buga mı girdi? Aa, bir saniye. Sıralamadan Wither'ı öldürme. Bizim az önce öldürdüğümüz şey Wither'dı, evet. Neredeyim ben? Buga mı girdi bu? Dur bakalım chat'e yazalım. Bir saniye. Dur bakalım meslek atan olacak mı? Buga mı girdi acaba? Bir ara öldürmüştük. Aa, niye böyle oldu? Lan bizim öldürdüğümüz Wither Wither değil miydi? Aa. Sıralamaya niye girmiyor? Yenileyeceksin, gireceksin. Yenilenince gireceksin. Ne yenilenecek? Ne yenilenecek? Ne yenilenecek? Nasıl yenilenecek ya? Hatta bakalım. Ne zaman yenileniyor? Ne zaman yenileniyor? Bir saniye ya, dur. Niye böyle oldu bu? Bir para nereden geldi lan ben? Her gün sanırım. Her gün diyor. Buna ben neredeyim? Bak sinirim bozuldu abi. Ben ne güzel burada video öldürmüşüm. Aa, yokum. Allah Allah. Her neyse yenilenecek falan o zaman gireceğim diyor. Herhalde öyle bir şey var, ben bilmiyorum. Aa. Her neyse. Girdiğimi görürsem ben zaten videoya çekerim.
Aa. Her neyse. Video bitmedi. <laughs> Sıralamaya girince bitireceğim videoyu. O zaman sıralamaya gelince zaten videosunu çekerim. Koyarım videonun sonuna. O zaman videoyu zaten kapatırım. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, sıralamaya girdik gördüğünüz gibi. Daha görmediniz de. Durun. Sıralamadan, Wither kesmeden. Ha. Düşmüşüzden bir tane. Birisi bir geçmiş. Yani sıkıntı yok. Ben bunu gece olsun da geçerim ben. İstesem de istiyorum da geçeceğim de. <laughs> Kolay ki zaten 6 tane adam kesmiş. 6 tane kesmişiz. 4 tane daha kesemez miyiz? 6 yani sıralamaya girdik. 43. ya 44'e düşmüşüz. Sıkıntı yok. 44. sıralamadayız. 6 tane Wither kestik. Bunun devamına da gideceğim. Ona çıkarım bence. Onlar da falan görürsünüz belki gelecekte. Bilmiyorum artık. Bu videonun da sonuna geldik zaten. Güzel de sıralamaya girdik. Pek de bir şey değişmedi ama karlı çıktık bu arada. Yani 120K'dan alın tanesini fıstık gibi karlı olmuyoruz. Başka bir şey yok zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Demeden önce aşağıdan videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bir de zil butonuna basın. Size bildirim geliyor attığım videolardan, oradan hemen izleyebilirsiniz. Ve alttan Discord sunucuma da gelin, kesinlikle gelmeyi unutmayın. Orada çekilişler falan yapıyoruz. Para çekilişi falan. Yakında da güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. O zaman başka bir şey yoksa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.